Her kış olduğu gibi bu kışta sürücülerin ve yayaların mağdur olmaması için büyük uğraş veren karla mücadele ekiplerinin çalışmalarını denetleyen Yenimahalle Belediye Başkanı Fethi Yaşar, karla mücadeleye kendisi de ortak oldu. Kar küreğini eline alarak yaya kaldırımlarını kardan temizleyen Yaşar, Yenimahalleli hemşehrilerimin evlerine, işyerlerine sağlıklı ulaşması için etkin bir çaba harcıyoruz dedi.
Belediye olarak bizim görevimiz vatandaşımızı sağlıklı bir şekilde ulaşımını sağlamak. Bunun için de Yenimahalle Fen İşleri Müdürlüğü ve Park Bahçeler Müdürlüğü'nün takviyesiyle üç vardiya şeklinde yüz elli kişilik personelle Yenimahalle sokaklarını temizliyorlar. Görevimiz bu. Görevimizi yapıyoruz. Biz Yeni Mahalle'de yaşamanın ayrıcalık olduğunu Ankara'da gösteriyoruz, göstereceğiz.